Sevgili halklarım, yeni yılınızı candan kutlar, yeni yıl dilediğiniz gibi olsun. Diplomasi, diyalog ve istişare yoluyla sorunların çözümünde en etkin bir yöntemdir. Ancak Türkiye'nin iç ve dış siyasetinde temel açmazı olan Kürt ve Kürdistan meselesi izlenen inkar ve güvenlikçi politikalardan dolayı içeride demokratiksizliğe, hukukun ve yargının tamamen siyasallaşmasına, rejimin otoriterleşmesine, darbelerin oluşmasına rahatlıkla zeminler oluştu, oluşmaktadır. Ve Türkiye darbelerle anılan bir ülke konumundadır. Türkiye bu politikaların sonucu olarak başta Avrupa Birliği ve Orta Doğu'da çok yanlış bir yere savrulmaktadır. Bunun Avrupa Birliği ile olan ilişkilere gelinen noktaya baktığımızda rahatlıkla görebiliriz. 3 Ekim 2005'te Lüksemburg'da yapılan hükümetler arası konferans ile Türkiye resmen Avrupa Birliği'nin katılım müzakerelerine başlamıştı. Ancak hiçbir mesafe alınamadı. Yine 72 yıl önce üyesi olduğu Avrupa Konseyi'nde neredeyse Türkiye'ye yaptırımlar uygulamakta, Türkiye'yi bu konseyde atma aşamasına gelmektedir. Türkiye, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde 2018'de insan haklarının, düşünce ve ifade özgürlüğünün en fazla mahkum olan ülkeler arasında ilk sırada yer almaktadır. Avrupa İşkenceyi Önleme Komitesi parlamenterleri Türkiye yaptığı çalışmalar Ankara'nın onayını almadan yayınlamamaktadırlar. Yani Türkiye Avrupa Birliği'ni, Avrupa Konseyi'ni, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ni unutmuş durumdadır. Türkiye imzaladığı uluslararası anlaşma ve sözleşmelere uymamaktadır. Eski eş genel başkanımız Selahattin Demirtaş ve Osman Kavala bu duruma en iyi örnektir. Orta Doğu'da Irak Kürt Bölgesel Yönetimi ve Rojava'ya yönelik kazanımlarına yönelik tahammülsüzlüğü Bu iktidarı saldırganlık politikası başta olmak üzere ilkesizlik ve prensipsizliğiyle had safhaya ulaşmaktadır. Dün başta Esad olmak üzere birçok Arap liderlerine ağza alınmayacak sözler sarf eden Cumhurbaşkanı U dönüşü yaparak hepsiyle tek tek el sıkışmaktadır. Bugün Türkiye'nin Rusya ve Suriye ile yürüttüğü diplomasinin temel amacı Kürtlerin kazanımını Rojava'da ortadan kaldırmak olduğunu dünya alem bilmektedir. Ancak Rusya ve Suriye Türkiye'nin desteklediği cihadist grupların Suriye topraklarına çıkarılmasını dayatmaktadır. Dün Suriye'de açmazı olan Kürtlerdi, bugün cihadist gruplar da buna eklenmiş oldu. En vahim olan dün Suriye'de rejime ve Kürtlere karşı desteklediği cihadist gruplar ile bugün ülke karşı karşıyadır. Eğer Suriye'de bu gruplar çıkarılırsa çok açık ve nettir ki Türkiye'ye dayanacaklar. Zaten içeride yüzlerce hücresi bulunan bu cihadist gruplar ne yapabileceklerini hepimiz tahmin ediyoruz. Daha 5 gün önce HTŞ'nin sorumlusu basına yaptığı açıklamayla Türkiye Cumhuriyeti Suriye politikasına U dönüşünü yaptığını söyleyerek biz Şam'a gitmeyene kadar bu savaşı bırakmayacağını ilan ettiler. Suriye halkında 1 milyon insanın kaybettiğini bu savaşta milyonlarca insan ülkesini terk etmek zorunda kaldı. Bu mesajla eğer siz Rusya ve Suriye ile Kürt kazanımlarını ve bu cihadist gruplara yönelik bir ittifak haline girdiğiniz zaman Türkiye'de hücresi bulunan yüzlerce bu cihadist gruplar Türkiye'yi neye döndüreceğini hepimiz az çok tahmin ediyoruz. Pakistanlaşma işaretleri veriliyor. Ben buradaki bütün milletvekillerini bu konuda hassas olmasını ve AKP iktidarının bu Kürt düşmanlığı politikasından bir an önce vazgeçmesini diliyorum. Orta Doğu'da barış istiyorsanız Orta Doğu'da Kürtlerin gerçekliğini kabul edeceksiniz. Orta Doğu'da demokrasi diyorsanız önce Diyarbakır'ın, Ankara'nın demokratikleşebilmesi için Diyarbakır'ın özgürleşmesini savunacaksınız. Diyarbakır özgürleşmeden Ankara demokratikleşemez. Hepinizi saygı